Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altuni taflan saksı değişimi, bakımı ve nasıl çoğaltılmasından bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bunu daha yeni satın aldım. Böyle bir siyah poşette ve kalitesiz toprakta büyütüldüğü için ilk bitki alırken genellikle toprağını ve saksısını değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim toprağım yine kendi kullandığım kaktüs ve sukulentlerimde kullandığım suyu geçirgen bir özellikte olan toprak arkadaşlar. Arkadaşlar biraz bakımından bahsedeyim sizlere. Bu dekoratif olarak kullanılan bir süs bitkisidir. Mesela üretiminin kolay ve ucuz olması sebebiyle çoğunlukla siz de görmüşsünüzdür. Peyzaj alanlarının mesela çevre düzenlemelerinde genellikle park ve bahçe süslemelerinde çit bitkisi olarak yol kenarlarında bunu sıklıkla kullanıyorlar arkadaşlar. Evet, poşetini açtık. Pek de kaliteli olmayan bir toprağa koymuşlar. Zaten altuni taflanın altını gitmiş, yani yeşillemiş, hiç sarı yaprakları bile neredeyse kalmamış. Bakın, bu da fazla yeşil olması bunun bakımsız bir alanda ve toprakta büyümesinin sebebidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kökleri dahi üzerinden düştü, düşecek. Bu arkadaşlar aşırı bakıma ihtiyaç duymayan bir bitki olduğu için bu şekilde uğraşmamışlar. Kalitesiz, kireçli normal bahçe toprağına koymuşlar. Yavaş büyüyen bir bitkidir ayrıca. Ilıman bölgelerde yaşayabilir. Yani soğuk iklimlerde de yetişebiliyor. Ancak uzun süre soğuk ve donu sevmiyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taş gibi olmuş, toprağa koymuşlar. Genellikle bitkilerimizde arkadaşlar suyu geçirgen toprak kullanmaya özen gösterelim. Gördüğünüz gibi kökleri çürümüş ve kopmuş, renklenmeler var köklerinde. Ayrılmıyor bile toprağında. Bu şekilde su koyun bir kaba. Yeni aldığınız böyle kökleri ayrılmayan bitkilerinizi bu şekilde köklerinden toprağa rahatça ayırabilirsiniz arkadaşlar. Altuni taflanımız nemi çok sever. Nem ihtiyacı yüksek bitkilerdendir. Mesela sularken yapraklarını sulamayı ihmal etmeyin. Yapraklarını da sulayın. Soğuk havalarda mesela ve soğuk havalarda ve sonbaharda su isteği biraz azdır. Yani sonbaharda suyunu azaltın. Toprak seçmezler ama güzel de bir toprak olursa iyi yetişirler. Kireçli topraklarda da gördüğünüz gibi bunu bahçedeki kireçli toprağa koymuşlar. O şekilde büyütmüşler. Saksısı arkadaşlar altı delik drenajlı, bir saksı tercih edin tüm bitkilerinizde. Bu şekilde içine suyun daha iyi akabilmesi için taşlar, pomza taşı, lav taşı, bu taşlardan da koyabilirsiniz. Üzerine birazcık toprak koyup bitkimizi yerleştireceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Köklerini daha da hırpalamadan güzel bir şekilde toprağın üzerine oturtup üzerine toprakla bu şekilde doldurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi eski toprağı bu şekilde, kökleri bu şekilde çürümüş. İçinde taş gibi kökler ayrılmış. Bu şekilde topraklara çiçeklerinizi ekmemeyi tercih edin. Özellikle evde bakacaksanız kaliteli güzel toprakları tercih edin. Ben arkadaşlar çiçeklerimi çoğunlukla bu şekilde suluyorum. Bir leğenin içine su doldurup bu şekilde hem drenajını görmüş oluyorsunuz hem de tam sulanana kadar gördüğünüz gibi suyu çekme hızını. Şu an suyu çekti ve aşağıdan boşaltmadı. İkinci ve hatta yapabilirseniz 3 defa bu şekilde sulayın. Haftada bir defa, iki defa bulunduğunuz bölgeye göre bu şekilde altından sular akana kadar sulayın. Evet, gördüğünüz gibi saksı değişimi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yapraklarını güzel suyla ıslattığımız, yıkadığımız ıslak mendille yapraklarını bir güzel temizliyoruz. Evde baktığınız çiçeklerinde çoğunlukla arka taraflarına mantar gibi hastalıklar olabiliyor. Onların çoğunlukla üst tarafını değil alt tarafını da kontrol ederek temizlemeye çalışın. Çünkü gözden kaçırdığınız bir yaprak dahi diğer yapraklara hastalık bulaştırabiliyor. Geç kalmadan bitkilerinizi kurtarmış olursunuz bu şekilde. Güzelce yapraklarını, alt taraflarını özellikle dikkat ederek beyaz noktalar, bitler, mantarlar varsa hem görmüş olursunuz hem de bu şekilde temizlemiş olursunuz. Erken teşhis hayat kurtarır demişler. Bu şekilde temizliyoruz şu an.
Çoğaltılmasına gelecek olursak arkadaşlar, genellikle çelik alarak üretilen bir bitkidir. Gördüğünüz yerden bir dalını kesiyoruz ve tepesinde sadece 2-3 tane yaprak kalacak kadar bırakıyoruz. Geri kalan tüm yapraklarını koparıp doğrudan toprağa ekiyoruz arkadaşlar. Ektiğimiz toprak arkadaşlar ıslak değil, sadece nemli bir toprak olması gerekiyor. Çünkü ıslak olursa pek köklenmeyebiliyor, çürüme de yapabiliyor. Sadece nemli bir toprağa dikilmeli alınan çeliklerimiz. Gördüğünüz gibi buradan da 2 tane yaprak bırakıyoruz ve geri kalan tüm yaprakları koparıp doğrudan toprağa dikiyoruz. Diktiğimiz saksı delikleri yüksek, delikleri çok olan, drenajı yüksek bir saksı tercih edin. Toprağınız da kaliteli olsun. Mesela çelikler sonbahar aylarında dikilirse 1-1,5-2 ayda köklenebiliyor. Fakat yaz aylarında çoğaltma yapacaksanız bir ayda hemen, yani daha hızlı köklenebiliyor. Çoğaltımımız da bu şekilde. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.